Hayırlı günler herkese. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Ee, balkondan açıyoruz vlogu. Bugün saat kaç şu an? üç, üç buçuk civarı falan. Bugün günlerden pazar. Ee, birkaç gündür vlog atmadım. Neden atmadım? Önce onu söyleyeyim. Ee, muhtemelen test yaptırmadım ama muhtemelen demeyeyim yüzde doksan dokuz nokta dokuz ben de Covid oldum. Ee, size en son vlog çektikten sonraki gün e, böyle değişik değişik şeyler olmaya başladı vücudumda. Ben hiç grip olduğumu bilmem mesela. Yine grip gibi olmadım. Ama mesela çamaşır makinesine çamaşır atmıştım. Eğildim. E, eğildiğimde bu belimden böyle e, kalçama doğru, iki tarafıma doğru böyle bir ağrı girdi. Anlatamam yani. Bir basınç ama dedim ki bel fıtığı var bende. Kesinlikle dedim bel fıtığım patladı. Yani böyle bir ağrı, acı olamaz. Sonra işte hemen ağrı kesici içtim. İyi ki oruç tutmamışız yine o günde. Ağrı kesici içtim. Bir on on beş dakika sonra geçti. E, bu sefer bacaklarıma çok ağrılar girdi. Nasıl ağrılar? Vereyim bir tane diğerine. Bunları göstereyim önce, versene ben. Dedim ki kuzenler grubuna ne istiyorsun diye sorup duruyorlar. Dedim ki sizden sardunya istiyorum dedim. Covid hediyesi, hepinizden kapıma sardunya bırakmanızı <laughs> istiyorum dedim. Ablam iki tane hemen o gün almış getirmiş. Sağ olsun. E, Fatma yengem ekmiş iki tane. O daha gönderemedi ama dün ekmiş. E, Meriç'le göndereceğim dedi. Kapıya bıraktıracağım sizin dedi. Hatta maydanoz ekmiş, iki tane sardunya ekmiş. Annem ekmiş. E, Meryem zaten Fatma yengem demiş. Benim için de ek Nilgün'e demiş. Sağ olsunlar. Şimdi herkes bana sardunya getiriyor. Sardunya çiçeğini çok seviyorum çünkü balkonda. Genel olarak iyiydim ama ara ara böyle bir semptom vuruyordu böyle, değil mi sen? Değişik birden bir şey oluyordu bana.
Evet.
Sonra düzeliyorum böyle. Sonra hiçbir şeyim yok gibi. Yani böyle bir değişik oldum. Hani Sami gibi kötü olmadım Allah'a şükür. Biraz da böyle kendimi bırakmak istemedim. Çünkü Sami her şeyden anlayan bir <laughs> erkek değil. Böyle kalksın hani vitaminli bir şeyler yapsın. E, salmayayım kendimi dedim. Ona da iyi bakmak adına. Annem sağ olsun zaten her gün yemeklerimizi gönderdi. Ama bugün Sami ile birlikte mutfağa da gireceğiz. Bu arada ilk defa balkonda buluşuyorlar bugün. O kadar değişik geliyor ki onlara.
Sami ile birlikte mutfakta. Ama niye onu ektin?
Birini ona birini bunu ekeceğim.
İkisini de kırmızı ekecektik.
Kırmızı saksım kalmadı.
Ya o saksı olmaz. Onu değiştirelim. Neyse.
Yok başka saksı.
Var, kare var. Bordo kırmızı kare var.
Nerede?
Balkonda, şeyde, merdivende, çatıdan indirdim. Var var.
Al gel o zaman.
Bak al gel o zaman.
Gel gel.
<laughs> Bugün Sami ile mutfağa gireceğiz. Şey yapacağız kendimize. Bu Ikea'nın meşhur İsveç köftesi var ya. O İsveç köftesinden yapacağız. Yanına da işte e, makarna yapacağız. Şimdi diyeceksiniz ki Nilgün Akmeşeli, Allah'ın Akmeşelisi. <laughs> Sana İsveç köftesi neyine? Ama canımız çekti böyle. Şey, orada yediğimi hatırlıyorum, birkaç yıl oldu. Güzel bir köfteydi. Yapalım, değişiklik olsun dedik. Dolaptan biraz kıyma çıkarttım. Anneme de yemek yollama dedim. Ama bilmiyorum ne kadar durur. Muhakkak yanına bir şeyler yine yollar annem. Sardunyalarımız da tamam. Bu da bizim çiçek ekme şeyimiz oldu bu perdede. Eski duş perdesi. Bu kırmızı böyle. Ee, bu da pembe ama Sami bunun bir dalını kırmış yanlışlıkla. Sonra da <laughs> benden korktuğu için kabul et oraya koydun değil mi? Bakın şunları da geçen yıl almıştım böyle saksıların dibine koymaya, mantarlar.
Evet,
Küçük küçük mantarlar, onları da koydum. Bu tırnak çiçeği deniyor sanırım. Bu hiç bozulmadı. Bu aşağıya böyle sarkıyor. O kadar güzel bir çiçek ki. Bugün yine akşamüstü sulayacağım bunları. Dün sulamıştım. Kaktüsüm bu halde. Şuraya bakın. Kocaman oldu. Böyle şeyle, halat iple bağladık ama her yerimiz diken oldu. Bunu da altına küçük mantarlardan koydum. Bu yaprak güzelim bu halde ama hiç korkmuyorum bundan. Çünkü geçen yılda aynen böyleydi. Sonra çok güzel açtı. Bir sürü yaprak oldu yani. Bunlar zaten yapay çiçeklerim. Bu da sardunyam. Bakın geçen hafta kupkuruydu. Böyle yeşil yeşil başladı yeşermeye.
filizlenme.
Aha, filizlenmeye. Buradaki sardunyam bu da gayet iyi. Olumlu gidiyor yani. Şu sardunyam da kuruydu. Bakın bunda da şeyler, yeşiller olmaya başladı. Şu iki çiçeğim yalnız. Bu saksıları da boyamıştım ya geçen bir vlogumda. Şu iki çiçeğim çok kötü oldu ama bu da böyle oluyor. Sonra birden yeşeriyor, şemsiye gibi oluyor. Şu çok güzel oldu. Baksanıza buna. Çok güzel oldu ya. Böyle böyle sarı sarı şey açtı. Bunu dışarıya doğru asacağız ama şimdilik böyle içeri doğru koyduk. Bu arada o kadar çok insan yazdı ki gerçekten Allah razı olsun.
Herkesten Allah razı olsun.
Vallahi hala biraz önce de yine iki D M'den mesaj geldi. Onlara da dönüş yapacağım şimdi. D M'den, Instagram şeyden, WhatsApp'tan, YouTube'dan e, çok fazla mesaj geldi. Allah razı olsun soran, merak eden herkesten. Telefon eden zaten sürekli telefonlarımız hiç susmadı. Allah razı olsun herkesten. Dediğim gibi ben biraz kötüydüm. Öyle kötü de çıkmak istemedim karşınıza. Yani böyle sizin zaten bu hani modunuz düzelsin, biraz içiniz açılsın diye açtığınız vlogda karşınızda hasta e, yapan biri <laughs> olmasın dedim. O yüzden açmadım.
Yani yoksa açamayacak kadar kötü değildim ama yine dedim ki biraz enerjimi toplayayım. Ondan sonra açayım. Tripodum da artık çok güzel şey yapıyor, kullanabiliyorum. Şunları görüyor musunuz? Şu kurbağa. Sami bunların hikayesini hatırlıyor musun?
Sonra
Şu kurbağa. Şurada mantar var.
kuğu var.
Bak şimdi yavaşça göstereyim. Şurada mantarı görüyor musunuz? Şurada mantar var. Şurada Sami'nin arkasında kalıyor. Kuğu var. İşte bu kurbağa var. Bunları aldık Bodrum tatil dönüşünde. Sami şimdi otobüs... Ay bir tane daha vardı sanki Sami. Üç tane miydi? Dört müydü? Üçtü değil mi? Ha? Üç, üç. Evet, mantar, kuğu, bir de şey kurbağa. Şimdi otobüsten indik Bodrum turundan. Herkes de bir tane bunlardan bagajdan indiriyorlar. Biz üç tane. Sami dedi ki Nilgün farkında mısın? Bizim balkonumuz küçücük. Milletin bahçeleri var, birer tane almış. Biz üç tane almışız. <laughs> Niye bunları bu kadar aldın diyor. Ama ben çok seviyorum. Belki bir gün bahçeli evim olursa yatırım, yatırım bunlar. Ne büyük yatırım değil mi? <laughs> Sami zaten maşallah çok iyi. Bir tek ayak ağrısı çok kaldı.
Evet.
Ayakları çok ağrıyor. Sürekli ayaklarını bana vurduruyor. Allah'a şükür bu kadar da iyi. Ama aşağıya mesela bir şey bırakıyorlar. Almaya iniyoruz. Sami iniyordu hep. Ondan sonra bugün ben indim. Aman Allah'ım çıktım. Nasıl nefes nefese kaldım. Aa, değiştirdim bu arada değil mi bordo saksıyı?
Evet.
Sessiz teyyare. Vallahi da var ya, sessizce de işini görür. Sen bugün nasıl yaptın? Bugün ne sordum sana? Bir şey sordum ama vallahi hatırlamıyorum. Dedim ki ay telefon kayacak düşecek diye korkuyorum, aşağıya düşecek diye. Bugün dedim ki bir şey hakkında bir şey sordum. Öyle yaptı. Adam ağır abi. <laughs> Dedim ki e dedim sana fikrini sordum dedim. O da böyle yapıyor. Söyledim ya fikrimi dedi. Nasıl söylediniz dedim. Sen mi nasıl söyledin?
Yap.
Ben bir daha yap. Yaptı. Ya sen nasıl fikir söyledin diyor. İşte böyle yaptım diyor. Ay çok güldüm ya. Ne o bir Eltiler Savaşıyor filminde adam sadece şöyle yapıyordu da karısı diyordu ya yemeği çok beğenmiş babanız. İşte tuzu biraz az olmuş ama bir dahakine daha güzel yaparsınız falan demek istedi diyordu. Biz de seninle sanırım yaşlanınca öyle olacağız. Artık senin bir hareketinle ben anlayacağım yani şunu demek istedi, bunu demek istedi.
Bence de.
<laughs> Adam o kadar ağır. Şu yeşil paspasını da buraya koydum.
Sen ne yapıyorsun?
Mutfaktaydı biliyorsunuz. Oraya beyaz halımı koydum.
İyi, ben de balkondayım. Çiçek ekiyorum baba.
Ee, onu da buraya, yeşil paspası da buraya koydum.
Ee, oldu valla. Var mı isteğin arzu?
Babamla konuşuyorum.
Hadi.
Tamam baba.
Şu perdelerimi de dün akşam makineye attık. Bunları da astım ama ışıktan belli olmuyor. Temiz oldular. Bütün bir kış dışarıdaydılar. Balkonun şu anki haline bakmayın. Bu balkonu şimdi ben çok güzel elden geçireceğim. Allah nasip ederse bu şey karantinamız bitsin. Süslü püslü çok güzel dekore edeceğim. Karşıda balkon yıkıyorlar. Onun sesi geliyor yağmur gibi. İnşallah şu canlanır ya.
Nilgün hadi mutfağa.
Geleceğim.
Hadi.
Geleceğim.
Oo, ben seninle böyle vlog çekemem hadi diyorum.
Ay vlogçu kesildi başıma.
Ver triportumu ver.
Ay al al.
<laughs>
Al yara bantlı tripod. Bak burası tripodun kırıldı, yara bandı yapıştırdı bana tutsun diye. Şunları da çıkartmıştık. Şimdi bu balkonun karşı demirlerini de bunları asacağım. Aralarına böyle tekli e, saksılar alacağım böyle. Sarı sanırım alacağım. Çünkü siyah ferforje olduğu için. Şunun içine bir e, çiçek ekeceğim. Şu hasır sepetimi. Çünkü koridorda kediler mahvediyor. Sehpa orada. Yani şu anki haline bir bakın. Sonra buraya çok güzel dekorlar yapacağım inşallah. Bak ben size demedim mi? Annem yollamadan duramaz. Bu e, kaz ayağı otu. Bilir misiniz bilmiyorum. Çok faydalı bir ot. Onu böyle havuçla soğanla kavurmuş sanırım. Üzerine de böyle kırmızı biber koymuş. Yağda soteleyip. Sarımsaklı yoğurt, yağ gezdirmiş. Böyle poşete koymuş bozulmasın diye. Bunu koymuş. Sonra burada da şey var. Ee, cennet hurması kurutulmuş. Böyle bunları. Ya kendi kuruttuklarından bilmiyorum, bir poşette bundan koymuş. Burada da bunun sadesinden var. Bunu da herhalde ne fazla fazla koymuş yanında. Bunu akşam için herhalde süsledi koydu. Bunu da şimdi yiyelim diye koydu. İki pakette böyle kıyma çıkarmıştım sabah. Onlar da bayağı, bu biraz sert kalmış ama bu daha yumuşamış. Yine camın önüne biraz sıcağı görsün koyayım. Kedilerden korktuğum için şey yapıyorum. E, fırının içinde salındırdım. Şu geçen şeyi almıştım ya. E, şöyle biraz aşağı indireyim. Şunu almıştım, hani size göstermiştim şeyde. E, vlogumda. İçine cam sili koydum. Bunu dün de denedim biraz. Gerçekten çok kullanışlı, çok güzel bir şey. Bununla şimdi camlarımı sileceğim. Bu kadar pratik bir şey ki. Bak, kollarım hemen kesiliyor yalnız. Biraz daha sıkayım. Bunu alırım o cam kaşlarını. Gitgide elim daha da alışır. Alta süzülen suları da şöyle bir bezle almanız yeterli.
Aa, bana gösteriyor içeriden. Tık tık yapıyor. Gel de sil. Bir tane. <laughs> Sil sil diyor, bana gösteriyor hala. Tabii şey, çerçevelerini ekstra kendiniz silmek zorundasınız. Güzel oldu ha. Vallahi o kadar pratik bir şey ki. Hemen anında siliyorsunuz. Bak iki kanadı bitti bile. Şimdi şu balkon tarafının kapısını sileceğim. Ondan sonra içeriden. Tamamdır. Bu kadar. Gidelim içeriye. Öyle yattığın yerden bedavadan konuşma Sami Bey.
Ben oturuyorum hayatım.
Niye oturuyorsun?
Ne yapayım?
Oturma, bana yardım et. Bak kızlarım bana nasıl yardım ediyor bak. Hmm, ah, annesinin aşkları bunlar, annesinin. Bunlar aşkları annesinin. Kızım azıcık dur bakayım, şu fıskırmadan korkacak zaten. Bak <laughs> korktu. Bayağı karanlık olmuş ama siz ben silerken. İç taraftan, o yüzden sanırım buraları keserim çünkü kapkaranlık bir <laughs> görüntü oldu. Şimdi şu kanadı kaldı, onu da sileceğim. Tamamdır. Kuzucum sildi. Kızlarım sildi camlarımı. Değil mi aşkım? Baksanıza şunun gözlerinin güzelliğine. Şunun gözlerinin güzelliğine bak. Biri mavi, biri yeşil. Ne güzel. Oy kuzum bunlar benim. Ben bunları var ya paralayacağım, paralayacağım. Ne müziği bu?
İyi.
Hint. Önce. Ya sen yoğuramazsın. Ben yoğururum.
Ben yapacağım.
Hayır. Şimdi önce bir tane soğanı rendeleyeceğiz içine. E önce onu koymadan bak işte püf noktası.
Arasına koyacaksın işte.
Ta, ay ne kadar palavra hareketler ya.
Vallahi onun için yaptım.
Vallahi ya. O kabı batırmamak için bak önce bununla sade bunu yapacaksın ki bunu hemen durulayıp kenara koyabilirsin.
Aa, kendine yap.
Sen şimdi bak ben yapacağım dedim.
Buyurun. <laughs>
Hayır dedi, ben yapacağım dedi. <laughs> Şimdi en ufak bir zorlukta hemen fışınk yani kaçıyor. Şu şeyi de rendeyi de e, Urfa'dan almıştım. on liraya, biliyor musun sen mi? O kadar rahat ki bu eski zaman rendelerinden. Al şimdi rendemi burada batırtacağım bana. E diğer kıymayı niye açmadın?
Arasına soğanı doğru rendeleyeceğim dedim mi?
Ya niye arasına yapacağım? <laughs> Ay yemin ediyorum var ya. Kendini şimdi böyle bak gel buraya güldüğünü görsün insanlar.
E,
Kendini şu an böyle bayağı bir yemek aşçı falan sanıyor böyle bir hareketlere.
Yo, arasına yapacaktım ki daha kolay yoğrulur diye yaptım ben de.
Ay saçım da ne biçim valla.
Ama bir karanlık çıkıyorum Sami. Niye?
Ben yokum ya yanında ondan.
Ya ne demezsin.
<laughs>
Şimdi kıymamızı koyduk. Bir tane soğan rendeledik. Ondan sonra yamak. Buraya gel yamak.
Buyurun.
Ondan sonra bir tane, bir tane değil yani. Biraz. Gözlerim yandı. Ee, muskat rendeleyeceğiz. Ay, görüyor musunuz ya? Göremiyorlar. Sanki karanlık biraz.
Işığı da yaktım.
Arkadan şuradan ışık vuruyor diye karanlık bence. Biraz muskat rendeliyoruz. Sami kamerayı bu tarafa aldı. Çünkü oradan ışık vurduğu için size şey göründü.
Karanlık.
Karanlık göründü. Şöyle yapayım. Şimdi böyle iki yemek kaşığı kadar da şey galeta unu. Ya valla tam ölçülerine göre çok da yapmıyorum aslında. Çünkü benim... Gerçi bu yarım kilo kıyma var değil mi burada Sami?
Tabii ki canım.
Tamam.
Fazla.
Tamam, yarım kilo kıyma iki yemek kaşığı galeta unu diyor. Soğan. Sonra tuz. Ah, kaşığın içine kaçmış. Tamam. Tuz. Kırmızı toz biber. Nerede kırmızı toz biberimiz? Burada. Ne kadar kırmızı.
Evet. Az üstünde.
Ya.
<laughs>
Kırmızı toz biber. Yalnız galeta unu dört yemek kaşığıymış. Baktım tarife şimdi. Annem şöyle köy makarnası yolladı. Köy makarnası yapacağız.
Buyurun.
Ondan böyle bunların hepsini bir araya birleştirdim bir ara. Ah. Bunu da alabilirsin. Bunu da alabilirsin.
Bir saniye.
Bir yumurta. Müziği kısar mısın?
Kapatıyorum.
Telif yiyeceğim. Bu adam hep bana zarar ya. Vallahi bir de sırıtıyor ya.
Aşk olsun.
Aşk olsun. Hep başka bir şey yok. Aşk olsun. Alabilirsin. Rıfkı. Bundan sonra adı Rıfkı.
Sarımsak da ekelim yani.
Ekelim. Tamamdır. Şimdi bunları yoğuracağız. Misket misket büyük böyle toplar yapacağız. Vallahi ellerimi yıkadım.
Aa, kocaman soğan kalmış içinde. Buyurun ifşayı görün. Güya bana yardım edecekti. Hani nasıl bana yardım bu?
Veriyorum ya malzemeleri istediğini.
Ay canım benim. Anca bana Hint müzikleri <laughs> açıyor. Arap müzikleri açıyor.
Denetliyorum bakayım yapabiliyor muyum yapamıyor muyum?
Ay sen hayatında kaç kere köfte yaptın acaba ki İsveç'ini yapasın. <laughs> Tamamdır. Şimdi köftelerime de şekil verdim. Böyle iri iri yaptım. Zaten orada da öyle oluyordu, böyle büyük büyük. E, pişince de biraz küçülürler. Şimdi bunları kızartacağız. Sonra sosu, sonra altına makarnası. Bu yine hareketlerde bir. Ne yapıyorsun? Bir şey kesiyormuş gibi hareketler.
Maydanoz. Maydanoz doğrayacağım.
Maydanoz yok önünde yalnız.
Prova yapıyorum. <laughs> Makarnayı bile yapmış ben içerideyken aşkım benim. Acayip hızlı. Kırım diye demiyorum.
<laughs> Reklamlar. <laughs> Köy makarnasını yaptım.
Aşk.
Aç göster. Ay yavaş, elin yanacak. Şimdi makarnamız altına köftenin hazır. Köy makarnamız. Şimdi köfteleri de bu arada dolaba koydum. Biraz dinlendi, bir yarım saat falan. kırk dakika olmamıştır. Dinlendi. Şimdi Sami köfteleri kızartıyor. E, sosu içinde bir yemek kaşığı tereyağı, tavaya bir buçuk yemek kaşığı un. E, bunu biraz un kokusu çıkana kadar kavuracağım. E, ondan sonra içine bir su bardağı su, bir taraftan tarife bakıyorum. Bir su bardağı su, e, yüz gram krema, hardal koyabilirsiniz diyor ama benim evimde şu an hardal yok. E, kırmızı toz biber, karabiber, tuz. E, yine muskat rendeleyeceğiz. Muskat e, aslında şey sosuna konuyormuş. Ben köftesine de koydum. Ama fark etmez. Biraz da muskat rendeleyeceğiz. Sosu da böyle. Bu şekilde olacak. Şimdi Sami kızartsın onları. Güzel kızartıyor ama. Gerçekten bir şeyleri çok kızartmada bir numara. Ama yağ biraz fazla gibi olmuş sanki.
Teşekkür ederim. Yok güzel. Bak tam yarısını.
Bakalım. Maydanozlarımı da yıkadım.
Ben doğrayayım mı? <laughs>
Sen doğru ama sen o bıçağı kullan da. Ne olursa olsun. Ay bu fırın içinde her şeyimi fırın içinde saklıyorum. Kediler giriyor diye. Annem akşam sıkma yapmış. Patatesli.
Allah razı olsun.
Sami çok seviyor diye. Bir de yanında böyle şey de yapmış. Sade lavaşlar da koymuş. Hamurun içine patates de rendelemiş. Mersinliler sanırım öyle yapıyormuş. Bu lavaşı yaparken içine de hamurun patates koyuyormuş. Ama sıkmaları bitirdik. Gece bile yedik Sami ile. Oo süpersin. Sami Usta.
Teşekkür ederim.
Bakayım nasıl kızarttın, göster. Hmm, bak ekranda biraz daha kara bile görünüyor. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi sen bana şurada unu verir misin?
Hep zor işler, angara işler bende.
Ay bir unu ver dedim ya. Vallahi billahi bu adam. Ne fena. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağla bir buçuk yemek kaşığı unu kavuracağız. Sonra suyu koyacağız.
Bak işte yıllarca böyle iş öğret öğret, ondan sonra seni beğenmesin.
Sen de yıllarca bana iş öğretmiş. Sen o derin makarna tabaklarımıza mı koyalım?
Evet. Bir saniye.
Tamam, üzerine bir bardak şimdi suyu. Kremayı da koyalım. Ay o kadar tuhaf geliyor ki böyle yemek yaparken normalde yaptığımızdan annemlere de yollarım ya. Ya da kumsal mesela. Şimdi kumsal yiyemiyor diye böyle bir içimde gariplik var. Bir de sever bu tarz şeyleri ama bitsin karantina inşallah hemen kızıma da yaparım istersen. Tuzunu koyuyorum. Tuzunu koyalım. Biraz daha muskat rendeleyeceğiz yine içine. Benim şuradaydı.
Ocağı kapatır mısın?
Heh, o bitti. Biraz da bu sosuna muskat.
Şey, Maraş biberine benziyor ama.
Ha, oradan Maraş'tan aldığımız.
Rengi kırmızı zaten belli.
Tamamdır. Sosumuz da hazır. Şimdi servis yapalım. Yani bunun sunumları farklı farklı olabiliyor tabii. Kimisi sosun içine direkt köfteyi koyabiliyorsunuz. Öyle de yapan oluyor. Sana da bu kadar koyuyorum.
Yok, çok fazla.
Çok mu? Ama biz böyle makarna altına üzerine sosla o köftesini koymak istedik.
Dışarı kızım.
Dışarı dışarı dışarı.
Aferin.
Şimdi üzerlerine köfteleri koyalım.
Ben sana biraz daha köfte ekleyeyim istersen.
Yok hayır.
Şöyle üzerine de soslarından gezdiriyoruz. Biz böyle kremalı soslu şeyleri seviyoruz zaten. Oo, arkadaş maydanozları doğradı. Ben dur bir dakika dur dur. Son dokunuşu ben yaparım diyorsun ha?
Yok hayatım, sen çok küçük duruyorsun da öyle sevmiyorum diye ben.
Yemeğimiz hazır. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin inşallah. Herkese hayırlı iftarlar. Biz vlogumuzu burada sonlandıralım. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun inşallah. Hoşça kalın.